İsrail'in saldırganlığı Türkiye üzerine e, zaten bütün bu planların kurulu olduğu bir saldırganlık. Yani İsrail'in lokal Gazze üzerinden görsek de e, yine aynı şekilde e, Lübnan konusu üzerinden işlemeye kalksak da aslında Sayın Erdoğan'ın, hatta bizlerin e, her daim ekranda söylediği bir gerçek var.
Evet.
O da e, İsrail'in, e, hatta aslında İsrail'i yalnız anlıyoruz ama bana göre biraz hata yapıyoruz. Amerika'da İsrail'le birlikte araya bir slash koyarak anmakta fayda var. İsrail ve Amerika'nın e, bölgedeki e, niyetleri çok açık. Yani Lübnan İsrail için bir hedef ama Amerika için bir basamak. E, Amerika Lübnan'a basamak yaparak, İsrail'in sırtından zıplayarak Suriye'ye bu işi taşımanın derdinde. Neden? Çünkü Amerika'nın derdi e, bu bahsetmiş olduğum süreçte e, işi Suriye üzerinden Türkiye'nin kapısına dayamakta ve e, bu neticeyle de buradaki olası harekat operasyonları, Türkiye'nin bölgede yapacağı o olumlu gelişmeleri ülke adına, bölge adına, e, Suriye adına engellemek. Elbette sizlerin lehine olan şey, e, yani nitekim Amerika'nın da lehine olacak. Dolayısıyla e, böyle bir süreçte, e, böyle bir süreçte bizim milli birlik beraberliğimiz şart. E, zaten Sayın Erdoğan'ın her seferinde vurgulamış olduğu husus o. Yani e, iç kale dediği, içteki kale dediği o milli beraberlik e, şart. Ama bunu da işte siyasette de parti bazında da sağlamam e, zorundayız. Ve Sayın Erdoğan da zaten hani bu maksatla mecliste bir kapalı oturumun gerçekleşmesini istedi, arzuladı ve e, bu oturum gerçekleşti. Ve bunun özelinde de e, bir takım işte e, partilerin yaklaşımı ortaya çıktı. Şimdi bu açıdan baktığımızda e, orada mahrem kalması gereken, yani orada devletin mahremi olan konuların e, bir anda böyle ulu orta konuşulması veya onun e, siyasete malzeme yapması hoş şey değil. E, ilk etapta tepki buna. E, dolayısıyla hani burada e, ben DEM'den daha çok e, böyle bir çekince yaşarken başka yerlerden bu tür söylemlerin gelmesi gerçekten hem siyaseti hem de kamuoyunu üzdü. Çünkü bu tür konular e, siyaset üstü konulardır ve e, dediğim gibi bir mahremiyet içerisinde değerlendirilmesi gerekir. E, bu devletin özeli var. E, devletin kendi içinde bir takım e, uygulamak zorunda olduğu e, kamuya kapalı siyaseti var. Bunlar istihbarat bilgileri, bunlar önemli kıymetli bilgiler. Dolayısıyla bunu ulu orta konuşmak, ulu orta değerlendirmek devletin menfaatlerine zarar verir. Keza e, benim en baştan beri e, hep eleştirdiğim husus şu, e, daha zaten bu konular gündeme gelirken muhalefet kanadından e, Özgür Özel başta e, şöyle talebin gelmesini beklerdim ben vatandaş olarak. E, memleketi ilgilendiren bu kadar kritik konular varken, sizler de bunu defalarca dillendirirken konu hakkında detaylı bilgi alıp üzerimize düşen neyse bunu fazlasıyla yapmak için e, hazırız, görüşme talep ediyoruz demesi gerekirdi.
Hatta bunun her parti bazında da gerçekleşmesi gerekir. <clears throat> Ama enteresandır. Bu talep gelmediğinde böyle eleştirel tarzda bir takım yaklaşımlar. E, burada dediğim gibi hem e, siyaseti hem siyasetçi hem kamuoyunu, halkı üzdü. E, çünkü bu tür konuların şakası yok. E, kapıya geldiği an dayandığı tehlike ve tehdit partisine bakmıyor. Ülkeyi tamamını hedef alıyor ve e, maalesef e, ülke ta, toplu bir bedel ödemek durumunda kalıyor. Bunun biz çok acısını çektik geçmiş yıllarda. Çok da e, ağır bedeller ödedik ama e, maalesef e, hala muhalefet kanadında bazı kesimlerde bu hususun değişmediğini görüyorsunuz. Oysa ki tekrar vurgulamakta fayda var. Bu konular siyaset üstü konular ve hatta mahremiyet olan konular. Yani ben Sayın Erdoğan'ın veya sıralı diğer ilgili makamların bir görüşme talebi geldiği takdirde geri çevireceklerini veya e, konu hakkında e, bilgilendirme yapmayacaklarını asla düşünmüyorum. Hatta e, umduklarından daha fazla samimiyet görüp e, ve konu hakkında bilgi sahibi olabilirler ama maksat üzüm yemek olmadığı için mi yoksa işin arkasında başka şeyler mi var? Ben bugüne kadar böyle bir talebin geldiğine şahitlik etmedim. Hatta tam tersi e, yani dışarıyla bir olup kendi hükümetini dövmeye kalkan, kendi hükümetini örselemeye kalkan bir akıl ve mantık gördüm. Şimdi e, bu nedenle de çok eleştirildiler. E, halen şu an e, yapıldığı gibi. Dolayısıyla bu tür konularda e, ben biraz daha böyle serin kanlı, biraz daha e, milli duyarlılıkla hareket edilmesi e, gerektiği kanaatindeyim. Yoksa e, kısa vadede kazanacağınız bir şey yok. Sadece ülkeye kaybettirirsiniz, kendiniz de kaybedersiniz.